Dumping sendromu nedir? Dumping sendromu belirtileri nelerdir? Mide ve bypass ameliyatı olan insanlarda ortaya çıkabilen metabolik komplikasyon olarak bilinen dumping sendromu nedir? Dumping sendromu, midenin bir bölümünün ya da tamamının alındığı ameliyatlar ve gastrik bypass operasyonu sonrası ortaya çıkabilen ve midenin çok hızlı boşalmasıyla karakterize bir semptom olarak tanımlanır. Genellikle yemek yedikten on ile otuz dakika sonra karın ağrısı, ishal, kusma, çarpıntı ve kramp gibi şikayetlere neden olabilen dumping sendromu, mide çıkışındaki kasların iptal edilmesi sebebiyle midedeki besinlerin kontrolsüz bir şekilde ince bağırsaklara boşalma sonucu oluşur. Bu durum ani ve çok hızlı bir şekilde gelişir ve çoğunlukla şeker içeren yiyeceklerin tüketilmesinden sonra ortaya çıkar. Dumping sendromu, mide küçültme ameliyatından sonra oluşan ve karbonhidrat odaklı besinlerin tüketilmesinden sonra oluşan karın ağrısı ve karın ağrısına eşlik eden ishal olma olarak nitelendirilir. Dumping sendromunun belirtileri erken ve geç dumping sendromu belirtileri olarak iki grupta incelenir. Erken dönem dumping sendromu belirtileri karbonhidrat içerikli besinlerin alımından sonra ilk otuz dakikalık süreçte yaşanan ishal ve karın ağrısıdır. Eğer karın ağrısı ve ishal ilk otuz dakika değil de üç saatte ya da sonrasında gelişiyorsa geç dumping sendromu belirtisi yaşanmış sayılır. Karbonhidrat içerikli gıdaların tüketiminden sonra ilk otuz dakikalık zaman diliminde yaşanıyorsa erken dönem sendromu adı verilir. Belirtiler: Tüketilen gıdanın porsiyonu çok ufak olsa dahi hemen tokluk hissinin ortaya çıkması, yüzde yaşanan kızarma durumları, kalp atış hızında yaşanan yükselmeler, bir nevi kalp çarpıntısı hissi, kuvvetsizlik, takatsizlik ve halsizlik, midede yaşanan sancımalar, ağrılar, genel ya da bölgesel terlemeler, istifra etme, kusma durumları, midede yaşanan bulantı hisleri. Geç dumping sendromu belirtileri nelerdir? Karbonhidrat içeren gıdaların alımından üç saat sonra veya sonrasında yaşanan belirtiler şunlardır. Açlık hissinin ortaya çıkışı, bilinçte yaşanan dalgalanmalar, değişimler, şuurda yaşanan bulanıklık durumları, titreme yaşanması, halsizlik. Tedavi. Tedavi süreci kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Çoğu hastalarda diyet değişiklikleriyle tedavi gerçekleştirilebilirken bazı hastalarda ise dumping sendromunun ağır seyretmesinden dolayı cerrahi müdahale ya da ilaç tedavisi uygulanabilir. Dumping sendromunun önlenmesi için yapılabilecekler şunlardır. Şekerin alkol ve süt ürünlerinde bulunduğu gerçeği yadsınılmamalı, bu doğrultuda beslenilmeli. Beslenmeye basit karbonhidratlar yerine lif barındıran kompleks karbonhidratlar dahil edilmeli. Öğünlerde ufak porsiyonlar tüketilmeli. Besinler iyice çiğnenmeli, sonra yutulmalı. Tokluk hissedildikten sonra yemek yemeye devam edilmemeli. Katı gıdalarla sıvılar eş zamanlı tüketilmemeli. Sıvı alımı yemeklerden yarım saat önce veya sonra gerçekleştirilmeli.